Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Tycoon oynuyoruz. Hemen seçelim. Ee, şu yeşile gidelim. Bugün Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim gidelim. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kapı. Şunları bir evde. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hemen parayı. Hemen bir daha alalım. Bugün herkese dalacağız arkadaşlar. İşte Tycoon'u yaparak illa dalacağız yani. O bulduklarım olmadığı eşyaları onlardan bulacağız, alacağız. Al parayı. üç yüz mü? Yuh. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen gidelim üç yüze. Yorumlara yazın arkadaşlar hangi oyunu çekeceğim. Minecraft, Roblox mu? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen dört yüze gidelim. Çıkalım. iki yüz elliye şunu yapalım. Alalım parayı. Şimdi coşacak. Tamam. Al. Bismillah, bin beş yüz istiyormuş. Hemen. İyice parayı bayağı toplamamız lazım. beş yüz yapalım. Çünkü çok pahalı. En iyisi ben ne yapayım arkadaşlar, söyleyeyim mi? Bir gezelim, hem para da birikti, birikir. E yani bizde olmadığı eşyaları bulalım. Alalım yani, alabilirsiniz. Sonra da coşacağız. İnşallah çıkabiliriz yöntemde. Hadi bismillah. Olmuyor. Hangi budur? Buraya buraya hemen özür. Geliyor arkadaşlar. Şimdi hayırlı işler. Yanımızda daldı. Oy.
İnşallah bak. Ya abi ben anlamıştım. Ya abi güzel de şeyler varmış ya. <laughs> Of, üç yüz bin güzel. dört bin oldu. Al. Al. Ha, al. Para bizde. Mahyen bizde. Bakın arkadaşlar o kadar kirliyim ki. Kir çıkıyor. Hemen. sekiz yüz alalım. Aldık. bin istiyor. Al abi binini. Yine üç yüz bin, üç bin istiyor. İnşallah yapabiliriz arkadaşlar Tycoon'u. iki bin beş yüz mü? Hemen. Arkadaşlar şunu size Roblox'ta e, söylemeyi unuttum. Benim adımı değiştirdim. Hesabımda bir sıkıntı çıktı. Hackerlanmadım. Anlamadım yani. Eğer biliyorsanız yani yorumlara yazmayı unutmayın. Giriyorum. Yeni isim taktım. İlk başta böyle girilir ya. İşte onlardan adı yaptım. Ad yaptım. Kemer Alp sıfır üç diye. Tamam. Yani arkadaşlar biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen. Alalım da alalım şunları. Şimdi işiniz bitti sizin. Hadi bismillah. Hah. Gönder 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 gönder. Bu sıkıntıydı. Buna gönder. Buna gönder buna. Bu adama gönder. Bu adama gönder. Buna gönder buna. Buna. Göndermiyor ya. Hemen. Aha adamlar geliyor. Gel lan. Gel. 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 Hah. Vurdum adamı. Adam bak bu bizi öldürür işte. Hah öldürüyor. Güzel. Böyle öldürürüm. Adam olsunlar. Bunlar bize bir dalaşırsa Allah rahmet eylesin. Hemen alalım parayı. Alperen Kocapınar'da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Al. Al.
Arkadaşlar biraz sesler geliyor. Sıkıntı çıkıyor galiba. Allah. Üf, şimdi bittiniz nasıl bak. Dur bak ses çıkıyor, görüyorsunuz mu? Hemen koş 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 koş. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz değil mi? İşte böyle ses öldürücü. Gelin buraya. Hemen kaçıyorlar, bak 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 bak. Gelin buraya. Sizi öldüreceğim. Hay. Ay bir ya. Adam beni gördü hemen parayı da ya. Burada görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.